Merhaba. Bu videoda sizin için sırt egzersizi hazırladık. Dilerseniz egzersizimize başlamadan önce YouTube kanalımızdaki ısınma egzersizini yaparak egzersiz sırasında oluşabilecek sakatlıkların önüne geçebiliriz. Hazırsanız başlayalım. Bugün yapacağımız egzersizde kürek kemiğimizin etrafındaki kasları çalıştırarak daha dik bir postüre sahip olacağız. Egzersizimizi oturduğumuz yerde omuzlarımızı ileri ve geri yönde hareket ettirerek yapacağız. Şimdi dik bir şekilde oturuyoruz. Omuzlarımı öne doğru getiriyorum. Bu sırada kürek kemiklerimin arasındaki mesafe açıldı. Daha sonra omuzlarımı geri getiriyorum. Kürek kemiklerimi birbirine yaklaştırarak iyice sıkıyorum. Tekrar omuzlarım önde. Bir daha geriye getiriyorum. Kürek kemiklerimi iyice birbirine yakınlaştırdım. Tekrar öne getiriyorum. Omuzlarımı geriye atırarak olabildiğince sıkıyorum. Kürek kemiklerimi çalıştırdım. Tekrar omuzlarım önde. Geriye getiriyorum. 10 tekrar olacak şekilde yapacağız. Omuzlarımızı çalıştırdık, öne getirdik. Şimdi tekrar geriye getirdim. Kürek kemiklerim sıkıştı. Dik bir şekilde duruyorum. Tekrar omuzlarım önde. Tekrar arkaya doğru yatırdım. Sırtımızdaki kasları aktif ettik. Tekrar omuzlarımız önde. Geriye doğru atıyorum. Sırt kaslarımızın çalıştığını, ısındığını hissedebilirsiniz. Tekrar omzumu öne atıyorum. Geriye getirerek kürek kemiklerimi sıkıştırdım iyice. Buradaki kasları çalıştırdım. Omzumu tekrar öne getiriyorum. Bir daha arkaya doğru getirdim. Sıkıştırdım. 1-2 saniye sıkıştırdıktan sonra tekrar öne getirdim. Bir daha arkaya getirerek 10 tekrarımı tamamlıyorum.